Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Hepinize başarılar diliyorum.
Güldük, eğlendik. Gelelim şimdi bakalım tablo bize ne söyleyecek?
Ortak kararımız var ama.
Ortak karar.
Evet. Hazır mısınız?
İki.
Üç.
Sevgili izleyiciler, günü tamamladık. Güldük, eğlendik, yıldızlarımızla coştuk, sahnemizi şenlendirdik. Gelelim şimdi bakalım tablo bize ne söyleyecek? Merakla bekliyoruz. İlk önce her zaman olduğu gibi günün puanlarına bakacağız. En yüksek puan kırk puan Neslihan'ın günü en yüksek puanla tamamladı. Merve otuz dokuz puan, Simay otuz yedi puanla ilk üçü oluşturuyor. Eleme potasına bakarsak kalabalık görüyorum. Dilara, Gamze ve Tuğçe yirmi dört puan, Deniz yirmi puan, Duygu yirmi yedi puan. Ee, eleme potasında olması muhtemel yarışmacılarımız bunlar. Genel tabloya baktığımızda bakalım nasıl şekillenecek. Neslihan kırk sekiz puanla on bin liranın sahibi oluyor. Tebrikler. Arkasından Merve kırk yedi puan, Simay kırk beş puan. Eleme potasına bakalım. Evet, üç yarışmacımız gayet belirgin görünüyorlar. Duygu, Tuğçe ve Deniz eleme potasına yer alan isimler. Öncelikle Neslihan'ı alkışlarla kutluyoruz ve çekini almak üzere podyuma davet ediyoruz. Evet, eleme potasındaki yarışmacılarımızı alalım. Duygu, Tuğçe ve Deniz. Sizi yanıma alabilir miyim lütfen? Duygu gitti geldi. Tuğçe geldiğinden beri potada mısın?
Hep buralardayım.
Buralardasın. Deniz'in de var tecrübesi. Peki soralım bakalım kimi kurtaracaklar? Galanın son kararları yarışmacılarımızdan geliyor. Dilara.
Duygu.
Gamze.
Duygu.
İki Duygu ismi verildi. Devam ediyoruz. Simay.
Duygu.
Üç Duygu ismi oldu. Bahar.
Um, ayağını kendi ayakkabına göre uzat. Benim ayakkabılarımdan uzak dur Tuğçe.
İki, üç Duygu, bir Tuğçe. Emine.
Duygu.
Dört Duygu, bir Tuğçe. Neslihan.
Duygu.
Beş Duygu. Merve.
Zaten belirlendi. Ben de Tuğçe diyeyim.
Peki. Aleyna.
Zaten belirlendi ama yine de Duygu.
Peki. Duygucuğum, seni yerine alıyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Yarışmacı arkadaşların kurtardılar. Hadi kurtuldun, iyisin.
Hadi yine iyi. <laughs>
<laughs> Tuğçe ve Deniz baş başa kaldınız. Bol şans diliyorum. Jürinin karşısına alayım sizi. Sevgili jüri üyelerim.
Ortak kararımız var ama.
Ortak karar.
Evet.
Herhangi bir açıklama yapmak ister misiniz konuya dair?
Yaparız. Neden yapmayalım?
Belki yapalım.
Peki.
Ee,
Karardan sonra isterseniz.
olabilir.
Peki.
Bir.
Hazır mısınız?
İki.
Üç.
Deniz'le vedalaşıyoruz.
Vedalaşıyoruz. Çünkü Deniz'in artık e, tükendiğini hissediyoruz birkaç haftadır. E, sanki burada olmak onu e, zorluyor ve yoruyor gibi geliyor bize. E, yani buna benzer bir şeyler söylediğini de duydum. E, zaten dersinde hiç çalışmıyor. Hiçbir zaman doğru düzgün çalışmadı. E, iyi giyiniyordu çoğunlukla ama artık bu son iki haftada kılık kıyafetten de vazgeçmiş gibi görünüyordu. Dolayısıyla onunla vedalaşmaya karar verdik. İstemezdim. Seni seviyorum ben çünkü.
Biliyorum.
Ee, ama gerçekten tükendin Deniz.
Öyle diyelim o zaman.
Öyle diyelim.
Her zaman saygı gösterdim herkese.
Çok seviyorum seni.
Ben de.
Gel.
Hani aileydik ama şu an ailemden ayrılıyorum.
Kapı her zaman açık sana.
Yani beş ay burada birim, birim bizde
Evet.
Kapı her zaman açık sana.
beraber olmak kolay değildi tabii ki.
Ne zaman istersen gelirsin. Burası senin evin artık çünkü.
Bütün emekler için.
Siz diyordunuz ağlama Deniz çok çirkin olursun ama tutamadım kendimi.
Bugün ağlayabilirsin. Bugün ağlayabilirsin.
Deniz gel, ben seni öpmek istiyorum. Bütün emekler için teşekkür ediyoruz bu arada.
Ay.
İyi yarışmacıydın.
Gel. Seni çok seviyoruz. Bunu sakın unutma.
Tuğçe'cim yerine geçebilirsin.
Biliyorum.
Geçmiş olsun.
Çok tatlısınız. Siz de öyle.
Gel kızım, gel.
Artık zor günleri bizi bekliyor.
Hiç kolay değil.
Şöyle asıl öpeceğim Adalet Sarayı. En sevdiğim.
<laughs> Gel. Gel bir tane.
Sizi çok seviyorum. Her zaman da öyle kalacak.
Belli mi olur? Yine buluşuruz belki. Sen bize gelirsin ziyarete. Her zaman kapımız açık.
Böyle kalbimin içindesiniz siz her zaman.
Sen de öylesin. Bir tanem, çok seviyorum seni. Çok seviyorum.
Ve ekibi, oradaki herkesi çok seviyorum.
Herkes de seni çok seviyor. Bizim için de kolay değil, inan bana.
Neyse ki dışarıda da görüşeceğiz.
Şu an en korktuğum şeyi yaşıyorum ama bunu yaşamam gerekiyor.
Yok, hiç korkutucu bir şey olarak düşünme.
<laughs>
Aslında giderken size bir sürprizim var dedi. Acaba sürprizini açıklamak ister misin bilmiyorum ama.
Neymiş o?
Bilmiyorum.
Hayır, bunu kullanma Simay lütfen.
Hayır, kullanmıyorum.
Şu an, şu an o psikolojide değilim.
Dedi ki elenir, elendiğim günde de hepimiz eleneceğiz dedi. Size o zaman büyük bir sürprizim var dedi.
Pasta getirecektim ve yaşımı üstüne yazacaktım ama şu an buna hazır değilim.
Aa, ben bunu bilmiyordum ama.
Tamam.
Bilmiyordum ama bilmiyordum.
Her fırsatı değerlendiriyorsun.
Hayır.
<laughs> Hepinizi çok seviyorum. Merve çok özel birisi.
Ya o kadar ailemsiniz falan.
Sen de öylesin. Sen de öylesin.
Canım. Hadi hoşça kalın. Biraz orayı da öpeceğim. Bakayım kimi görüyorum.
Gel.
Ya.
Buradan gideyim. Ben de sizi çok seviyorum.
Kalbimiz seninle.
Biliyorum.
Güle güle. Sevgili izleyiciler, evet büyük finale doğru gidiyoruz. Artık zor haftalar. Çok az kaldı. Geri sayarken sevdiğimiz yarışmacılarımızla da ne yapalım? Ayrılmak zorunda kalıyoruz. Deniz bizimle beraber olan, neredeyse ailemizin bir parçası olan yarışmacımızla ne yazık ki bugün vedalaştık. Pazartesi günü artık bu sezonun son yeni yarışmacısıyla tanışacağız. Sonrasında büyük finale tüm hızımızla devam ediyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Pazartesi aynı saatte karşınızda olmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.